27 Şubat 2016 Sistem Çalışması. Yaşamı yaratan insan gücünü bilir ve köklenirse dünyaya, dünyanın gücü barışın gücü olur. Barış cennetin kapısı olur. Açılan bu kapıdan cevheri tohumlar ile yer ve gök, kök sistem ile insanda dürümlenir. İnsan dünyanın gücüne güç katan cevheri ilim olur. Barış ile kodlanan bilgiler toplumlara kayıtlanır. Işık ile arzın gücüne güç katılır. İnsanın gücü, dünyanın gücü bir olur. Tek bir görev vardır. İnsanlığa gücünün hak ettirilmesi, ışık ile oldurulması, yarımların barış ile yaratılmasıdır. Cevheri kaynaktan alınan bu güç ile has dillerde ışık kodlaması sağlanır. Yaşam ışık olur. Alan, bilen ve yaratan cevheri dünyaya tohumlar. Biliş ile kodlanan bilgiler sistem ile toplumlara kayıtlanır. Dillerde barış ve huzur kayıtlanır ve altın ışık cevheri kaynaktan iner, ışık ile arzın gücüne güç katılır. Bir ve bütün olan dünyanın yoğunluğuna demir atan, ışığı, barışı yaratandır. İşte şimdilik bu. Sevgilerimle Süper İnsanlık Realitesi.